Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün Minecraft Survival'ın sezon 2'sindeyiz. Hatta sezon 3 de olabilir belki ama ben 2 yazacağım. Arkadaşlar bunun özelliği arkadaşlar dediğim gibi demedim aslında. 13.0'dayız. Oo, direkt elmas lan. Bu serinin özelliği arkadaşlar 13.0'dayız. Hani şeyler bilgisayarda 1.9 çıktı ya. Burada 13.0 çıktı. Ben de bunu survival'ını başlatayım dedim. Normalde hani böyle bir şey yapmayacaktım. Çünkü hani hiçbir anlamı yok zaten. Hani normal survival oynamanın ne anlamı var? Survival Games falan çekecektim. Ama ben de survival çekeyim dedim. Madem 13.0 olmuş. Ben survival çekeyim dedim. Arkadaşlar daha demin Clash of Clans online kafa topu çektim. Siz bu videoyu izlerken tabi onlar yüklenmiş olacak işte. Bu da ayrı bir mantık isteyen bir konu. Şunu ben şöyle girebilir miyim? Ha. Hop tamam. Ve arkadaşlar bir duyuru, ileride hani şey isterseniz hardcore survival çekebilirim. Arasında çektiğim gibi burada da çekebilirim. İsterseniz çekebilirim yani. Arkadaşlar 6 abone olduk. Bence iyi. Ve arkadaşlar bir duyuru. World İnşa neden gelmiyor? World İnşa arkadaşlar Ahmet Can'la buluşamadığımız için geliyor. Gelmiyor. Bugün arkadaşlar nasip olur. Allah nasip ederse buluşacağız. İnşallah buluşuruz yani, Allah'ım inşallah. Buluşacak arkadaşlar, World İnşa gibi şeyler çekeceğiz. Videolar çekeceğiz. Bunların hepsini çekeceğiz yani. İnşallah buluşuruz bugün ya. Ama ilk bir World İnşa çekeceğiz. Şöyle onları kazalım. Arkadaşlar direkt mağaraya ineceğim ben ya. Şu şeyler falan hiç uğraşmayacağım. Ev yapmadır, bilmem nedir, carttır, curttur. Hiç uğraşmayacağım yani. Hop bitti. Şöyle bir şey yapalım. Bir tane şöyle. Şunu koy. Oyun kasıyor videoda olduğum için.
Video olduğum için oyun kasıyor yani. Mobizen'i şu an söylesim var ama işte mecburuz. Şöyle bir kazalım. Hiçbir şey görmüyorum şu anda ya. Şu anda vallahi kömür alasım var, gideceğim Game Mode'dan. Gideceğim kömür alacağım ya. Allah'ım yarabbim. Ama şu olay delirtiyor beni ya. Tam kendi taktiğimi yapacağım, bana ne ya. Sövsem mi, ne yapsam? Yemin ediyorum bilmiyorum ya. Şimdi abi 11 kat aşağı iniyoruz. Orada kömür çıkıyor genelde. Bir dakika, kaç kat indik? Buraya göre 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Buradan kazıyorduk, kömür çıkıyordu. Bev. Ah! Kömür lan bu. Kömür! Kömür! İşte taktiğim ya. Evet, taktik benim işime yarıyor yani. Siz de yaparsanız sizlere çıkar. Kömür bulduk abi, çok iyi. Şimdi abi taş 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 taş. Taş yapalım. Bir tane taş.
<clears throat> Arkadaşlar bugünün 3. videosu bu. Hatta 4. videosunu bile çekebilirim. Sonra acayip video çekesim var çünkü. Evde hiçbir şey yapamadan öyle mal mal duruyorum ben. Oo, iron. Yes. Ve arkadaşlar kömürlerin arkasına iron çıkıyor genelde. Yani ben o yüzden sevindim yani kömür bulduğuma. Hem şey kömür bulduk, yani kömür araçlarında kömür bulduk. Bir de iron çıkıyor arkasından. O yüzden yani hepsini kazdım. Oo, hala var iron. Uf. Dehşet iron var. Ana ne oldu? Oyundan atacak sandım ben. Tırstım. Arkadaşlar videoları 13 dakika falan tutmaya çalışıyorum. Çünkü hani bir de üstüne şey olduğu için, intro olduğu için hani video uzuyor. O yüzden 15 dakika olunca da videoyu YouTube'a atamıyorum. Öyle deli, öyle mal mal şeyler olduğu için. Videoları 13 dakika falan tutmayı düşünüyorum. Ben direkt altımı kazayım ya. Oo, kazıyor, kazıyor, kazıyor. Bugün oyun droplanıyor. Bundan atacak. Oo be. Ve kömür yanında da. Çok güzel.
Belki bu videoyu çektikten sonra direkt Survival Games çekeceğim. 4 video olacak da ekran niye dönmüyor benim? Ekran sapıttı. Bir saniye arkadaşlar. Durdum mu? Kasıyor. Tamam. Video durak kasıldı da. Ya. Bir arkadaşlar. Yani çok değişik olaylar oldu daha demin. Ama şu orada yenilikleri ya. Niye bu kömürleri ben bu kadar Tamam şunu da kazacağım bitecek. Bunları kazacağım işte. Kalmasın. Ya tamam kazmayayım ya. Ben gidiyorum artık. Gidiyorum ya. Hayvan gibi. Bir şey aldım mı? Bir şey almışım. Oo almışım almışım almışım. Oh yeah. Ah dur dur dur. Gel buraya. Gel. Oy oy oy. Oo, video çok susuyorum ben ya. Bunu ben de fark ediyorum video izlerken. Oha bedrock ve stone. İşte bu. İşte bu. İşte bu be. Yes be. Allah'ım. Redstone. Diamond çıkıyor. Bunları var. Şunlara bir şey vereyim. Arkadaşlar buraya videoyu ah dur difficulty şey yaparım. Ya.
Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıda bulunan like butonuna basıp beni mutlu edip kanalımda desteği için bu iyi olacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dediğim gibi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.